Yani Kemalizm üzerinden hem Siyonistlerin ütopyaları vardı, hem İngilizlerin Türkiye üzerinde, yani Türkiye üzerinde senaryosu olan herkesin Kemalizm'i etkileyerek yol almaya çalıştıklarını biliyoruz. Yani Türkiye'nin o zamanki Sovyetlerle yakınlaşması işte komünistlerin bir takım ütopyalarını harekete geçirdi. Ve bu somut bir şekilde Taksim Anıtı'na da yansıdı. Mesela orada iki tane Rus generalinin heykeli var. İngilizlerin de Türkiye üzerinde hesapları, planları vardı. Herkesin vardı. Sonra da Mustafa Kemal de pragmatik bir adamdır. Konjonktüre göre hareket etti ve Kemalistler de aynı çizgiyi sürdürdüler. Yani Ertegün'ün cenazesi Missouri zırhlısıyla geldiğinde Cumhuriyet Gazetesi Amerika'ya övgüler dizen makaleler yayınlıyordu. Daha sonra işte solcular Amerika'ya karşıdır falan filan ama yani senaryoyu birileri iyi yazmış. Mustafa Kemal de o konjonktürü aslında kendi lehine kullanan önemli birisi. Amerika ve İngiltere ağırlıklı bir yakınlık içinde oldu. İsmet Paşa mesela o kadar kıvrak değildi. Biraz da zaten çok fazla bir siyasi ömrü yoktu. Sonuçta 1940'ta İsmet Paşa işte kendi ekibini kurma durumunda zaten 39'da.
Yani Menderes dönemine kadar zaten tek milli şef dönemi.
Ama Menderes dönemine kadar değil. 1946'da İsmet Paşa bitti. Artık Amerika'dan gelen rüzgarlar doğrultusunda Türkiye küçük, dünya değişti.
Tamam. Dünya değişiyor.
İkinci Dünya bir de 40'tan 46'ya kadar olan dönem İkinci Dünya Savaşı dönemidir.
İngilizler devretti.
Dolayısıyla yani İsmet Paşa'nın bir yasama dönemi kamil bir iktidarından söz etmek mümkün. Mustafa Kemal'e bir şey diyemeyenler İsmet Paşa'nın üzerine yürüyorlar. Yani İsmet Paşa Mustafa Kemal'le beraberken de birçok şeye imza attı. Ama Mustafa Kemal sonrası İsmet Paşa'nın siyasi hayatı bir yasama dönemidir. Ondan sonraki süreç kendi kontrolü dışında gelişir.